Efendim Express Show kaldığı yerden devam ediyor. Birbirinden ünlü konuklar yine bu programda sizlerle buluşuyor. Değerli izleyenler, sevgili podcast dinleyicilerimiz Express Show'da. Bu hafta Antalya'dayız. Hemen bakın yan tarafında kim var? Birbirinden ünlü şarkılarıyla Pera. <laughs> İlk de bitti.
Bitti vallahi.
<laughs> Başarı. İlk, ilkini atlattık. Bu daha iyi oldu. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir önceki röportajda Denizli'deydik.
Evet.
Bu anı bir oldu.
Bayağı oldu ama yani. Tabii. Oldu.
Bir, bir yıl oluyor.
Aynen.
Tam bir yıl oluyor.
Güzel röportajdı.
Güzel. <laughs> Keyifliydi, eğlenceliydi.
Eğlenceliydi, keyifliydi. Seni gördüğümüzde biz çok sevindik tekrardan.
Çok teşekkür ederiz. Antalya, Denizli böyle sizleri takip edip duruyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Konser yoğunluğunuz çok fazla. Böyle şehir şehir sizleri takip edip yakalamaya çalışıyoruz ama anca memleketimizde oldu bu.
Biraz yoğundu, evet. Biraz yoğundu. Şimdi Ramazan vesilesiyle biz de bir böyle bir sakinlik. O arada da birkaç böyle sevdiğimiz yeni şarkının, böyle bize heyecanlanan şarkının kaydını yapacağız inşallah.
Evet. Onlara başlıyoruz şimdi.
Biraz onlarla geçecek.
Evet.
Sonrasında Nisan, Mayıs gene Ramazan'da da yine konserlerimiz var. Tam tarihleri bilmiyorum ama yine olacak.
Devam ediyor.
Ama şey, e, şimdiki kadar en azından yoğun değil. O boşluklarda da yeni şarkıları kaydedeceğiz.
Yeni şarkılardan varsa belirlenmiş bir şeyler.
Var aslında bir bayağı bir şarkı yaptık. Onların arasından böyle bir e, dinleme grubu yaptık.
Eleme süreci şu an.
Sonra eledik kendi içimizde.
Eleme.
Bütün gruptan, ekipten arkadaşlarımızla böyle bir eleme yaptık.
En güzellerini yapalım istiyoruz yani.
Evet.
Amacımız o biraz. Ondan biraz daha böyle sık, elip sık dokuyoruz yani.
Ya bu yüzden zaten Pera çizgisini bozmuyor. Şimdi geçmiş dönemlerde bir ara Türkçe pop müzik patladı gitti. Sonra rap müzik şu an rövanştaydı bir dönem. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ama Pera hep bir çizgisinde. Dinleyiciler de zaten sizi bu yüzden seviyor ve şunu da fark ettim ben. Türkçe pop müzik yapan birçok sanatçı rap popüler olduğu zaman hemen rap müzik de çıkardı. Ama sizin dinleyiciler sizi olduğunuz gibi sevdiği için siz de sadece öyle kaldı.
Yani onlar da bize güç veriyor tabii. Yani yaptığımız müziğin dinleniyor olması. Ya bizim o dinleyicilerimizle aramızdaki bağı güçlendiriyor.
Tabii.
E biz de bazen işte biz de popüler bazı şeyleri çok fazla dinlediğimiz zaman oluyor.
Evet, etkilendik oluyor.
Konsantremizin olmadığı zamanlar da oluyor. Ama sonrasında bir araya gelip böyle çalıştığımızda e, biz olan neyse işte onu elemeye çalışıyoruz.
Evet, aslında
Bazen o samimiyeti kaybettiğimizi düşündüğümüz anlarda hemen kendimizi uyarıyoruz yani.
kendi, kendi sevdiğimiz aslında müziği yapıyoruz. Yani kendi sevdiğimiz, kendi dinlediklerimiz, ben işte etkilendiklerimiz şekilde müzik yapıyoruz. O yüzden herhalde öyle bir sonuç ortaya çıkıyor.
Ee, keyifli oluyor. Peki şimdi e, <laughs> seyircilerimizden gelen sorular var. <laughs> Bu geçen de röportaj...
Hakan niye bu kadar yakışıklı?
<laughs> Ya
<laughs>
Barış'ın gömleği niye bu kadar harika?
şimdi <laughs> şimdi bunlar da var ama daha çok bir aşk yarası olanlar yazmış böyle.
Barış neden bu kadar kızgın?
O bizim ortak bir durum herhalde ya.
Biz de yaralıyız, biz de yaralıyız.
<laughs>
Şarkılar biraz...
Onlar
<laughs>
Ama hepsinden önce tabii ilk benim sorum olacak.
şarkılar olabilir.
Ee, zamanla iyileşiyor her yara demişsiniz.
Zamanla iyileşir mi her yere?
Nerede demişiz ya?
<laughs> Bir şarkı.
Şarkıları mı geçiyor?
Ya, uyanmayalım.
Uyanmayalım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Hiç öyle
Öyle bir şey.
Ama iyileşmedim ben hala diyorsun devamında.
Ha evet. Çünkü iyileşmedi.
Bu devamı da var.
Ben, ben iyileş, ne ara iyileştik dedim.
Evet, zaman iyileştiriyor. Evet evet. Yaralar iyileştirir ama zaman işte kalbi iyileştirmiyor. Herhalde o. Çok samimiyetsizsin ya.
Ya.
Nasıl, nasıl şey o?
Anlat. Çok iyi cevap verdi. Yani. Beni, beni çok iyi kurtardı. Jose Mourinho'nun dediği gibi.
Son albümümüzden bahsedeceğim. Uyanmayalım. Nasıl oldu? Ee, çıkış yap, yapan birçok parçalar var içerisinde.
Yani biz e, o albümdeki şarkıların birçoğu aslında eskiden e, e, böyle aklımızda olan ama daha önceki albümlere vesaireye girmeyen şarkılardı.
Ben biliyorum.
Biraz birkaç tane yeni şarkımızla birlikte dedik bunu bir albüme çevirsek mi acaba?
iki üç senedir hep o da öyle.
Bu işte Uyanmayalım'ı da eklesek vesaire falan, Ahu Gözlü vesaire falan.
Ahu Göz.
İşte onlarla birlikte bir albüme dönüştü. İlk defa böyle konsept bir albüm olarak çalışmadığımız tek albüm olabilir yani.
Evet.
Daha önceki albümleri bütün olarak çalışmıştık ama bu albüm biraz böyle parça parça. Farklı zamanlarda bir araya geldi. Şşş.
Gene bizden toparlama oldu aynı.
Aynen. Ama şimdiki yapacağımız iş tam bir bütün içerisinde ve o yüzden böyle uzun süredir belki hani şey diyoruz biz kendi aramızda böyle yani kariyerimizin böyle ikinci sayfası, yani hatasıyla, günahıyla, işte güzel günleriyle, kötü günleriyle ilk dönemi bitirdik kendi içimizde gibi konuşuyoruz.
Evet. Bitirdim.
Mesela şimdi artık ikinci e, parta geçebiliriz gibi. Öyle bir heyecanımız da var yani.
Peki şu an üzerine çalıştığınız albüm de bununla beraber mi başlıyor? O albümle
Valla çok bence yani şu ana kadarki e, ya bambaşka böyle gerçekten bir soluk ve böyle bizi uzun süredir böyle çok heyecanlandıran bir albüm olacak gibi hissediyoruz biz.
Bambaşka bir soluk diyelim. Bambaşka bir soluk.
İnşallah beğenirler de yani.
ya bu Ahu Gözlüm, herkes şey merak ediyor.
Dinleyenler.
Ahu Gözlüm niye Almanya'da çekildi? Önce ben bunu Alanya diye okudum.
Al Almanya'da
<laughs>
Şöyle, şöyle, şöyle bir cevap verelim.
Mesela nereye gidersek nerede klip çekeriz falan diye. Ya çünkü bizim için zor. Yani
Şeyi de fark ediyorum. Çok özür dilerim. Ee, klibi mesela bir konsere giderken çekmiş gibi. Değil mi?
evet evet onu seviyoruz ya.
Evet. O çok güzel.
O, onu seviyoruz, hatta onu daha çok seviyorlar çünkü hatta buradan da duyuralım yani yakın zamanda da böyle artık böyle turneleri vesaire e, bütün günümüzü böyle vloglar halinde paylaşmak böyle istiyoruz yani.
Bence herkes onu seviyor. Kayda giriyor. Şey var mı? Böyle sizinle röportaj yapan birini de eklemek falan.
Tabii tabii.
<laughs> Kuliste. Şimdi ben sizlerle röportaj yapacağımı sosyal medyalardan duyurdum ve sizi sevenleriniz bazıları soru, bazıları birkaç eleştiri gönderdi. Bunları da tabii sizlere iletmek isterim. Sevgili Murat, abi sormasam bozuşuruz demiş. Soralım. Gökhan abi her şarkısında aşk acısını anlatıyor. Bu kadar dertli olmasının sebebi nedir? Yoksa aşkın kendisi mi ona dargınmış?
Aslında aşk acısından, devamlı aşk acısından bahsetmiyoruz ama albüm içerisinde mesela diğer şarkılar ön plana çıkmıyor açıkçası.
Hı.
Yani diğer atıyorum kendi dünyayla alakalı ya da herhangi bir e, şeyle alakalı bir ya da bir olay ya da bir süreçle alakalı bir fikrimizi paylaştığımızda o şarkılar çok dinlenmiyor. O yüzden öne çıkmıyor. Aslında genel olarak bütün albümlerimizde farklı şeyleri anlatan, farklı hikayeli olan şarkılar var ama aşk şarkıları E, genel olarak herkesin ortak yarası olduğu için böyle bir tık daha öne çıkıyor herhalde.
Ortak yarası olduğu için herkes ona şey yapıyor.
E, onlar dikkat çekiyor bu sefer.
Evet.
O zaman böyle sorular.
Sevgili Elif yazmış. Pera'nın konserlerine gitmek benim için artık bir gelenek oldu. Ama her seferinde duygularımı darmadağın ediyorum. Konsere gidip ağlayarak dönmeyen tek kişi ben miyim diyor. Bu bayağı, e, şey.
Ya bayağı eğleniyorlar.
<laughs>
Bizim konserler, bizim konserlerde gerçekten eğleniyorlar.
En son Ankara'da mesela çok ağlayan olmuştu. Biz de görmüştük böyle.
Ya
Evet yani çok...
Üzülelim mi, sevinelim mi?
<laughs> Peki.
Güzel ama ya. Ağlamak iyidir.
Şimdi Konya'da yaşayan bir <laughs> Konya'da yaşayan çok sevdiğim bir kardeşimiz yazmış.
acı tatlı hepsi var.
Ee, konserde Sensiz Ben çalınca sahnede evlilik teklifi yapmayı planlı, planlayan arkadaşım yanlışlıkla gözlerime bak çalınca vazgeçti. Şarkının insanlar üzerindeki ilişkilerine etkisini düşündünüz mü hiç diye şey yapmıştı.
Ya bazen evet ya, ya bazı şarkıların bazı insanlara çok büyük etkisi var.
<laughs> Yani evlilik oldu mu?
Bu arada evlenme teklifi birkaç kez oldu.
Bayağı oldu.
Evet evet.
Ee, hatta evlenenler oldu.
Oldu.
Ondan sonra çocukları olup e, kızla kız
<laughs> Yes, şey.
Yaşımız çıkıyor yapma.
çocuklarına kız çocuklarına Pera ismini koyanlar oldu.
<laughs>
Ondan sonra e, çok güzel şeyler ya. Yani bazı şarkıların ama mesela bizim bazen sahnede çalmadığımız zaman e, bize neden çalmadınız diye sorulan bazı şarkılar şaşırtıyor bizi mesela.
Evet.
Hatta çalmadınız diye hesap soruluyor
Yani o şarkı yani
Hesap soru.
artık yani.
diyor ki yani benim hayatımın şarkısı diyor mesela ama biz mesela albümde e, kendi dinleyicisi olan şarkılar olarak bir
<laughs> Ama işte
Evet biraz daha niş dediğimiz tarzda.
yerde durmuş şarkılar aslında.
kemik bir kadro olunca tabii artık böyle hesap sormalar falan olabiliyor.
<laughs>
<laughs> Son birkaç sorum kaldı. Onlardan bir tanesi sevgili Pera şarkılarını dinleyip hiçbir eksine mesaj atmayan var mı? Varsa onunla röportaj yapabilir.
Ben bile attım ya.
<laughs>
Biz bile attık. Ben bile attım ya.
Hatta her konserde soruyorsun.
Aa, <laughs> soruyor muyum?
Ya, yazan var mı?
Aa, güzel.
Yazmayan.
Abi ben bunu kamera arkadaşlarım mı soruyorum? Aa, Osman, Osman'ın yarası yeni.
Var mı hatırlayan var mı? Osman.
Osman konserden sonra artık her- konser...
Attın mı? Tamam abi.
<laughs> Ahmet var.
Tik atabilirsin.
A- Ahmet var.
Bütün dertliler toplanmış.
<laughs> Bugün ben de.
Hoş geldiniz kardeşim.
<laughs> Her şarkılarında aşk acısı var. Bir kere mutlu şarkı yapmayı düşünürler mi? Yoksa biz hep ağlayacak mıyız diye <laughs> güzel bir soru gelmiş. Ama farkında mısınız?
Aslında gene var, yine var.
Hep böyle bir aşk acısından vur şey yapmışlar böyle.
Demin dediği gibi.
Ya ama dinliyor, en çok onu dinliyorlar yani.
Evet, eğlenceli şarkılar hakikaten aşk acısının altında kalıyor şu anda.
Onlar, onlarınki algıda aşçılık.
İzlenme ve
<laughs> Algıda aşk güzel.
Yani.
Efendim o zaman Denizli'den yazdığı için bunu kesinlikle okumak istiyorum. Denizli'ye bir ayrıcalık yapayım.
Tabii.
<laughs> Seni kaybettim de çaldığında ben kendimi kaybettim. Şarkıların kayıp ilanlarına kullanılmasını destekliyorlar demiş. <laughs>
<laughs>
Yani
Destekliyorlar. Estağfurullah.
Pera şarkılarını dinleyip hala mutlu olan varsa onun psikolojik testlerden geçmesi lazım. Grup sora-, gruba sorabilir misiniz? Dinleyicilerinize terapi masrafları için indirim falan yapıyor musunuz? <laughs>
Allah.
Ne yapıyorsun?
Biz bayağı böyle, biz böyle, biz böyle düşünmüyorduk ya.
Abi, yani bence insan...
Herkes eğleniyor. Herkes eğleniyor gibi düşünüyorduk yani. Bayağı kötü. Yani müziği bıraktıracaklar.
<laughs> Evet.
Serdar Bey kim gönderdi beyefendi?
Toplumsal bir tehdit oldu.
<laughs> Ama e, tabii bu, tabii bu, bunu soran e, arkadaşlarımız gerçekten sizleri çok seviyor.
Dış mihrakların günü. Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Bunlar kemik kadro olmasa
Ama şeyi de, şey de hoşumuza gidiyor mesela. Yani o e, kötü hissettikleri anlarda yine bizi dinliyor olmaları çok güzel bir şey yani.
Ben zaten onu, evet şimdi şunu sormak istiyorum. Acaba insan böyle kötü duygularına eşlik edecek, kendini rahatlatacak müzikler mi dinlemeli yoksa
Evet. Ben mesela öyle yapıyorum ya direkt yani.
Ya da şey gibi kendi gibi insanları görmek istiyor da olabilir yani insanlar.
Evet. Aynı depresyonu benimle beraber yaşayan birileri daha var.
Aynen.
Bunlar müzisyen falan diye.
Ki bunların, bun-, bunlar da bitmişler falan filan diye.
<laughs>
Evet evet.
Ama onların o anki tahammülü tamamen aşkla alakalı olduğu için
Ben de öyle dinliyorum yani.
Aşk abi. Aynen.
biz de ona iyi cevap veriyoruz demek ki sağ olsunlar.
Seven sevdiğine kavuşsun.
Aa, amin.
<laughs> Amin. Ben de <laughs> yarabbi <laughs> konuyu sen bil. Bu Ramazan, Ramazan.
Bayram öncesi, bayram öncesi dualar kabul olsun.
Ben e, çok sevdiğim bir e, yine farklı bir şehirde sizlerle olur.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Ben hemen patronum geldi arkadaşlar.
İnşallah. Dur beni kaybolmuşum tak orada.
Siz kayda devam edin. <laughs> Ben çok teşekkür ederim. Ekstra Show'un da bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Evet.
Ya bir alkış alabilir miyim? Bul beni kaybolmuşum, izim silinmiş.
Senden kendimi almayı unutmuşum.